Herkese merhabalar. Bilin bakalım ben bugün nereye gidiyorum? Ve pazara geldim arkadaşlar. Bugün turşuluk malzeme almaya geldim. Havuç ve kırmızı lahanamı alıyorum. Biraz yeşil fasulye alıyorum bozuk için. Şöyle bir pazarı da gezelim bakalım arkadaşlar, fiyatlar nasıl? Gördüğünüz gibi karnabahar, brokoli çıkmış. Turşuluk salatalık alalım öncelikle. Acur alalım biraz da. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Turşu videolarım gelecek. Kelek alıyorum biraz da. Sizler biliyor musunuz peki kelek nedir? Daha önce turşusunu yaptınız mı? Çok güzel oluyor. Tarifini hazırlayacağım ayrıca. İzlemeyi unutmayın. Kırmızı pancarımızdan da alalım. Kornişon salatalığımızı da alalım. 4 kilo kadar aldım. Sonra 2 kilo kadar daha aldım. Ve yeşil domates. Yine turşusu çok lezzetli oluyor. Hepsinin tarifini hazırlayacağım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kırmızı soğan alıyorum biraz. Geçen yıl kırmızı soğan turşusu yapmıştım. Kanalımda var. Bakabilirsiniz. Turşuluk biberlerimizi alalım. Biberler o kadar tazeydi ki çok çok güzeldi. Yine kırmızı kapya biberler. Üzümü gerçekten es geçemedim. Çok tazeydi. Biraz da kabak aldım. Dolma yaptım. Ve yine kornişon salatalık aldım. Kırmızı kapya biber aldım buradan da. Ve eve geldim, düzenledim.
O zaman part 1 salatalık turşumuz gelsin. Salatalık turşumu bu şekilde dilimleyerek hazırladım bu kez arkadaşlar. Bu part 1 salatalık turşum. Turşularımın devamı gelecek. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden tavsiye ederim arkadaşlar. Çok güzel turşu tariflerim geliyor. Salatalıkları bu şekilde birer parmak kalınlığında doğrayıp hazırlayalım. Bu şekilde 3 kiloluk bidon kullandım arkadaşlar. 3 başta sarımsak kullandım. Salatalıklarımızı bu şekilde koyarak yerleştirelim. Biraz sarımsak, biraz salatalık derken bidonu dolduralım. Sizler nasıl yapıyorsunuz arkadaşlar turşu? Yorumlara yazın. Yorumlarınızı bekliyorum. Farklı fikirleri açığım. Yine yorumlarda belirtebilirsiniz. Ve kanalımı sevdiklerinize önerin ki daha çok büyüyelim arkadaşlar. Bu şekilde hazırlıyorum. Ölçüleri de birebir hazırladım yine. 3 yemek kaşığı kaya tuzu, 1 çay kaşığı limon tuzu, 3 çay bardağı üzüm sirkesi ve üzerine gelecek şekilde suyunu ilave ediyorum.
Bu ölçü ile birebir tarifler gerçekten çok güzel tutuyor. Turşumuz da oldukça lezzetli oluyor. Sizler de bu şekilde denerseniz çok güzel sonuç alabilirsiniz. Ve buradaki en önemli unsur arkadaşlar, kapağı çok sıkı kapatmak, asla hava almaması gerek. Ve tabii ki alt üst ederek güzelce turşumuzu artık hazır hale getirebiliriz. Güneş görmeyen serin bir yerde saklayalım ki turşularımız çok lezzetli olsun. Bu şekilde 15 gün sonra turşumuzu tüketebilirsiniz. Kalan salatalıklarımı da bu şekilde 2 kavanoz olarak hazırladım. 1 kiloluk kavanozlarıma yine ölçü birebir arkadaşlar. 1 yemek kaşığı kaya tuzu, yarım çay kaşığı limon tuzu, 1 çay bardağı üzüm sirkesi ve üzerine gelecek şekilde su. Yine kapağı çok sıkı kapatarak ters düz ediyoruz. Sonra turşumuz hazır artık. Bu şekilde tüm turşularımızı hazır hale getirelim. Şimdiden sizin de ellerinize sağlık. Her zaman yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde kapağını sıkıca kapatıp ters düz edelim ve artık hazır. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun, bereketli olsun, ellerinize sağlık. Turşu tariflerinin devamı geliyor arkadaşlar. İzlemeyi unutmayın. Farklı tariflerle, kolay, pratik, lezzetli tariflerle görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.